Mevzu Bahis'ten herkese merhaba. Sizler için yine bu haftanın öne çıkan bütün karşılaşmalarını Umut Asil ile beraber masaya yatıracağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Geçtiğimiz hafta biraz delik deşik olduk gibi.
Olduk. Yani ondan önceki Ondan önceki hafta çok iyiydik.
Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarından dolayı.
Onu da hatırlayalım. O, o hafta çok iyiydik.
Evet, kayda değer bir başarı vardı.
O kendine güvenle biraz delik deşik olduk. Ama ben Fenerbahçe maçı için Fenerbahçe'nin oranının çok düşük olduğunu, o yüzden bir oynanmaması gerektiğini, Beşiktaş'ta da iki oynanmaması gerektiğini söylemiştim. En azından onları tutturdum.
Evet evet. Ben Beşiktaş'ta patladım.
Evet.
Güvendiğim dağlara karlar yağdı. Tamam, Alanyaspor gerçekten iyi bir takım. Özellikle Çağdaş Hoca gerçekten Beşiktaş'ı kitledi geçtiğimiz hafta ama Beşiktaş'a biraz fazla güvendim galiba. Gerçi Beşiktaş Erzurumspor maçında da aslında benzer bir tahminde bulunacağım.
Bu, <laughs> vazgeçmiyorsun yani.
<laughs> Ona da birazdan gelelim. Vazgeçmiyorum çünkü Beşiktaş gerçekten kaliteli bir takım. Evet, set hücumunu oynama konusunda şu anda hala bir deneme aşamasındalar. Tam olarak bunu sahaya yansıtamıyorlar ama hızlı kontra geçişlerinde, topsuz oyunda bence ligin şu an en dominant takımı. Ben çok başarılı buluyorum ve hala Beşiktaş'a güvenmek istiyorum.
Yani on iki hafta bize bence şunu gösterdi. Üç büyükler anlamında konuşuyorum. Bu dengeyi sezon sonuna kadar çok sağlayamayacak gibiler. Yani biz şunu göremeyeceğiz bence.
Beşiktaş mı?
Üç büyükler için konuşuyorum.
Hmm.
Yani dört beş hafta çok iyi giden ya da dört beş hafta kötü giden takımlar yerine bazı haftalar çok parıldayan, bazı haftalarda beklenmedik ölçüde düşük göreceğimiz bir sezon olacak gibi duruyor.
Mantıklı.
Bunda bence şeyin etkisi de var. Yani eskiden kendi sahasında oynayan mesela büyük takım kötü de oynasa o taraftar baskısı, o atmosfer vesaire maçı bir şekilde alırdı genelde. Yani Kadıköy'de normalde pek yenilmezdi Fenerbahçe. Ama bu taraftar etkisi de gidince pandemi dolayısıyla bu iş artık yüzde elli yüzde elli noktasına geldi. Defolarını daha fazla görüyoruz.
Şimdi ben Beşiktaş'ı övüyorum ama beş hafta önce Beşiktaş için neler söylüyorduk? Veya Galatasaray bir ara böyle bir yükseldi, indi.
Aynen öyle. Galatasaray.
Şimdi yine çok formda. Hatta istersen direkt oradan da başlayalım.
Olur.
Galatasaray Karagümrük deplasmanında. Bazı sürprizleri de barındıran bir maç bana göre ama ben biraz daha ibreyi Galatasaray'dan yana görüyorum. Sen neler söylersin?
Ben geçen hafta Fener ve Beşiktaş için söylediklerimi bu hafta da Galatasaray için söyleyeceğim. Sen şimdi dedin ya çok formda son bir iki haftadır Galatasaray diye.
Evet.
Bence önümüzdeki programda Galatasaray da bizi şaşırttı gibi bir konuşma yapacağız.
Hmm.
Çünkü Karagümrük de sert dişli bir takım. Galatasaray'ın da defoları hala var. Bu son haftalarda gözükmese de. Ben o yüzden Galatasaray'ı çok favori görmüyorum. Ben daha çok karşılıklı gol var ya da üst biter gibi alternatiflerin değerlendirilmesi gerektiğini daha mantıklı buluyorum yani.
Galatasaray da biraz değişik bir takım değil mi şimdi? Geçen hafta bir bay geçtiler. Doğal rakipleri Beşiktaş kaybetti, Fenerbahçe kaybetti.
Hmm.
Bir tek Alanyaspor kazandı.
Kazandı.
Bugün için de bence büyük bir şans geliyor yine ellerine.
Öyle bir motivasyon olur diyorsun değil mi?
Bir de Saracchi'nin yetiştiğini de belirtelim. Aslında bence Galatasaray'ın oyun planındaki önemli böyle mihenk taşlarından bir tanesi de Saracchi bana göre.
Doğru.
Onun da oynayacak olması.
Falcao var mı?
Falcao yok. Falcao'nun ne zaman geleceği e, muallak.
Falcao.
Babel de olmayacak.
Hayale, hayalet forvet.
Evet, Falcao artık biraz kabak tadı vermeye başladı Galatasaray taraftarlarının gözünde.
Evet evet. Verdi verdi. Evet evet.
Bilmiyorum, devre arasında bir ayrılık da gelebilir. Yavaş yavaş çünkü süreç ona doğru gitmeye başladı.
Evet. Ayağına kıymık batıyor değil mi onun?
Hele hele o Cagney'in performansından sonra bu maçta da tartışmasız Falcao gelse bile yine Diagne oynar. O da bir gerçek.
Öyle olur herhalde.
Tabii.
Bilmiyorum. Ben o yüzden Galatasaray'ı yine dediğim gibi tabii ki de daha galibiyete yakın taraf ama hani kuponda yer vereceksen bu maça karşılıklı gol var.
Hı hı.
Çok daha mantıklı bir oran.
Galatasaray'ın oranı da şu anda bir doksan ama maç saati yaklaştıkça oranların değişmekte olduğunu da tekrardan hatırlatalım.
Düşer. Düşer.
Biraz daha düşeceğini bekliyoruz ama hiç fena bir oranı da yok.
bir doksan mı şu anda?
Şu an bir doksan, maç saatinde bir altmışları düşer gibi.
Ben onu kaçırmışım. bir doksandan oynan bir doksandan olsa eğer yani kupona bakıldığında oynayacağı zaman bir doksansa oyna oynanabilir ama büyük ihtimalle bu yarın gün içinde düşmüş olacaktır biraz daha.
<laughs> Evet, Umut Asil şu an orana kanmaya başladı. Hmm. Gaziantep Fenerbahçe maçına geçelim. Gaziantep yanılmıyorsam on bir maçtır yenilmiyor. Fenerbahçe ise bildiğiniz gibi sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Geçen hafta beni de patlattı. Yeni Malatya karşısında ben Fenerbahçe galibiyetini ideal görmüştüm ama e, Hamza Hoca gerçekten dersine çok iyi çalışmış.
Karşılıklı gol var dedim. Gol atsalardı tutacaktı ama gol de olmayınca benimkisi de tutmadı.
Abi çok kötü değil mi Fenerbahçe? Şimdi Erol Bulut yani gerçekten bir planı yok Fenerbahçe'nin.
Yani abi bir de şöyle bir şey var. Yani bazı takım vardır. Transfer yapılamamıştır. Gerçekten çok sıkıntılıdır. Teknik direktörü de şey gözüyle bakarsın. Yani adam da hani ne yapsın canım işte eldeki hamurla en iyisini yapmaya çalışıyor. Öyle de değil yani sezon başında ciddi transferler yapıldı. Şu ekonomik düzende yapılabilecek en iyi bence transferler yapıldı.
Tabii.
Yani Erol Bulut'un burada sorumlu tutulmasından normal bir şey yok.
Yok ama tamam mevcut bütçeyle doğru orantılı olarak iyi transferler yapıldı ama hani on üzerinden bir kaliteye bir tartıya koysak yine altılık yedilik.
Ama ama ligin ama ligin ortalaması o zaten. Hani rakiplerin de zaten yapamadı ki bir şey.
Evet doğru. Hı hı.
Yani sen rakip rakiplerine göre iyi yaptın.
Yani ben Erol Hoca'yı savunmuyorum yanlış anlaşılmasın da.
Yani kendi sahanda üç maç üst üste yenilmenin e, hani mazereti olabilecek bir şey yok elinde.
Yok yok tabii tabii. Ama e, ben yine de bütün hani yüzde yüz Erol Hoca'yı suçlamak yerine biraz daha böyle özellikle stoper tandeminde çok ciddi sorunlar olduğunu düşünüyorum.
O yüzden evet. Ya ben bu maç için de şunu söyleyeyim. E, Fenerbahçe şimdi gelinen noktanın verdiği morali geri kazanma çabasıyla açık ve böyle hücum eden ve işte galibiyeti birinci dakikadan itibaren arayan bir takım hüviyetinde olacaktır diye düşünüyorum. Gaziantep'te bu tarz oynayan takımlara karşı sonuç elde etme başarısına, becerisine sahip bir takım. Burada ben üst biteceğini düşünüyorum maçın.
Hmm, güzel.
Ama e,
Zaten son üç maç aralarında oynadıkları son üç maçta üst bitti.
öyle mi?
Evet.
Yani bu maçta bence açık futbol, bol gol pozisyonu ve bol gol olacağını düşünüyorum. O yüzden üst oynanabilir. Hatta yani iddialı bir kupon yapmak isteyenler üç buçuk üstü bile deneyebilirler.
üç buçuk üst. Hiç fena değil. Ben de bir kırk beşten karşılıklı gol var seçeneğini biraz daha ideal görmüştüm.
Evet, daha garanti.
E, veya belki farklı bir opsiyon arayanlar için de ilk yarı bir buçuk alt da olabilir. Çünkü Gaziantep gerçekten.
Bütün söylediğimizin tersine bir şey söyledim.
Evet evet şu an bir absürtlük ortaya çıktı ama Gaziantep gerçekten çok iyi oynuyor ve on bir maçtır yenilmiyor.
<laughs> Evet.
Bu maçta da ben Şumudica'nın bayağı birçok şeyi de Fenerbahçe açısından böyle noktalayacağını düşünüyorum açıkçası.
İyi taktisyen.
Kesinlikle. Zaten şey diyor yani üç büyük takımdan bir tanesini bana verseniz çok kolay şampiyon olurum diyor.
Ya, <laughs> onu ben de diyorum.
<laughs> E, göründüğü kadar kolay değil tabii o işler de.
Şurada ya hiç değil ya. Bu arada yani Fenerbahçe kolay gol yiyor. O yüzden bir buçuk alt bana biraz riskli geldi. İlk yarı bir buçuk alt diyorsun değil mi? Olabilir ya, olabilir.
Şimdi Altay Bayındır da yok. Aslında o da önemli bir kayıp. Ama onu bir farklı bir seçenek arayanlar için söyledim. Yani benim de aslında görüşüm biraz karşılıklı golden yana ama bir ihtimal maçın başlarında oyunun kilitlenebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Karşılıklı gol var.
Yani bir tık kilitlenme ihtimalini görüyorum. O da en azından cepte dursun diye ilave olsun. E diğer maç Şimdi Beşiktaş Beşiktaş dedik. Erzurumspor'u konuk edecek. Erzurumspor da gerçekten son günlerde çok sancılı bir süreçten geçiyor. Geçtiğimiz gün Sayın Başkan, daha doğrusu eski başkan Hüseyin Güneş de adam ağlayarak istifa etti basın toplantısında.
Evet.
Hüseyin Hoca'yı getirdiler. beş maçtır kazanamıyorlar. Hatta altı maç bile olabilir. Bir bakmamız lazım.
Zaten on iki haftada iki galibiyetleri var.
Tabii tabii aynen.
İlki de birinci hafta. İlk hafta kazandılar.
Hı hı.
Sonraki on bir haftada da bir galibiyetleri var.
Aslında iyi başlamışlardı. Hani Mehmet Hoca'yla da ben sezon başlamadan önce görüşmüştüm. Bence lige de fena başlamamışlardı ama sonrasında olmadı. Beşiktaş'ta da Rozier yok. Önemli bir eksik. Cezası var. Bu maçla ilgili neler söylersin?
Ben bu maçta işte Beşiktaş'ın banko olduğunu düşünüyorum. Hatta handikaplı bir oynanabileceğini düşünüyorum. Yani Erzurum'un çünkü hem motivasyonu hem şey, e, handikaplı oynadığında güzel bir oran veriyor.
bir otuz beş Beşiktaş. Ona bir bakmamız lazım. Hakan abi onların hepsini ekler.
Ben bakayım. Şu anda bir doksan. Şu anda bir doksan. Düşer mi bilmiyorum. Yarın e, siz bu yayını izlerken bir tık düşmüş olabilir. Burada yazıyordur zaten. Olabileceğini düşünüyorum çünkü Beşiktaş'ın buna ihtiyacı var. O motivasyonla çıkacaktır. Sergen Hoca da zaten o motivasyonla takımı çıkaracaktır. Karşı taraftaki rakibin de motivasyonu çok düşük. Morali bozuk.
Tabii başkan gitti. Teknik direktör başarısız.
Yani Beşiktaş ben rahat erken bir golle böyle farka gidebileceğini düşünüyorum.
Takım galibiyet alamıyor. Avrupa arenasına geçelim mi?
Geçelim.
Efendim şimdi bugün üstümde farklı bir sweatshirt var. Belki dikkatinizi çekmiştir. Şanlı Liverpool'umuzun sweatshirt'ü bu. Geçtiğimiz hafta şimdi biraz Mourinho hocamdan dolayı, Heung-min Son'dan dolayı Tottenham'ı şöyle ucundan savunmuş olabilirim. Ancak Ancak kalbimiz Anfield için ve asla yalnız yürümeyenler için, yani Liverpool için çarpıyor.
Sen çok iyisin ya. Sen şey...
Bu da bir gerçek Umut Asil.
Kim yenerse yensin Uğur galip çıkıyor.
Aa.
<laughs> Geçen hafta Tottenham diyordu.
<laughs>
Şimdi Liverpool'un galibiyetini kutluyor.
Ama şöyle bir şey var. Geçen hafta şampiyonluk için konuştuk. Ben de dedim ki Liverpool otuz yıllık hasretini dindirdi.
Yok.
Sıra Tottenham'da dedim. Yani Mourinho ve Heung-min Son'dan dolayı Tottenham'ın bu sezon şampiyon olmasını daha çok isterim.
Biliyorum evet. İstersin.
Yani bu konuda tamam. Ama genel anlamda bir takım seçeceksen Premier Lig'den bir Liverpool, iki de Manchester United'dır.
Hayda neyse.
Tabii.
Manchester'da yeni çıktı. Özellikle Klopp hayranlığım yüzünden Liverpool'a ekstra bir şeyim var ama normalde de Liverpool İngiltere'deki hani beğendiğim, sempati beslediğim, kazansın istediğim takım hep Liverpool olmuştur.
Abi dün çok iyiydi ya.
Bu kadar da iyi kadroyu yakalamışken ikinci şampiyonluk inşallah gelir ki bence yani bayağı favoriler. Ben öyle düşünüyorum. Tottenham'ı da yendiler dün.
Gerçekten çok güzel bir maçtı.
doksanda
Firmino doksanda astı. Orada da Alderweireld çok kötü kaçırdı yani Firmino'yu.
evet.
Curtis Jones çok etkiledi beni. on dokuz yaşında orta sahada yani goldeki aksiyonu, pas tercihleri, kademeleri gerçekten çok iyi.
Evet.
Muazzam top oynadı. Liverpool gerçekten seviyesinin daha iyi olduğunu gösterdi. Maçtan sonra da Mourinho en iyi takım bugün kaybetti demiş. Klopp buna kahkaha atıyor. Sonra Arnold da Twitter'dan en iyi takım bugün kazandı diye tweetliyor. Çok değişik ya. Yani Premier Lig gerçekten çok başka bir dünya.
Tabii canım. Karakter tabii bunlar büyük karakterler. Mourinho'da, Klopp'ta, Guardiola'da.
Tabii.
İşte eskiden Ferguson, Arsene Wenger, bunlar yani karakter teknik direktörler çok renk getiriyor lige. Bizde de yani Fatih Terim mesela.
Arsene Wenger'i çok sevmem de.
Fatih Terim gerçekten mesela dikkat et. Fatih Terim kaç defa gösterilir kenarda maç sırasında? Kamera kaç defa oraya keser? X teknik direktöre kaç defa keser?
Tabii tabii.
İşte bu teknik direktörler biraz renk katıyor yani.
Peki o zaman Maça geçelim mi? Şimdi Liverpool Liverpool dedik ama aynen.
Geçelim. Çok konuştuk zaten.
Tottenham, Leicester City. Liverpool'un galibiyetinden bahsettik ama Tottenham zirve yarışında da önemli bir darbe aldı. Leicester da Everton'a kaybetti. Bence çok güzel bir maç olacak ama ben biraz daha böyle karşılıklı gol var veya iki buçuk üstü makul gördüm bu maçla ilgili. Senin de fikrini merak ediyorum.
Ben de üst biter Tottenham alır olarak.
Hangisi? Ha, direkt...
Ya üst biter Tottenham alır.
Ha ha tamam pardon.
Oranı yükseltmek için üst biter Tottenham alır diyorum.
Hı hı. Baktın mı oranına kaç?
Bakmadım ama burada yazıyor. <laughs> Ha çünkü şöyle, ben normal Tottenham alır diye düşünüyordum kafamda ama şu anda düşündüğümde gerçekten o maçın üst bitme olasılığı yüksek. E niye biz kuponumuza daha katma değerli bir oran eklemeyelim dedim. Şuradan görüyorsunuzdur ama güzel bir oran olduğuna eminim. <laughs>
Evet, bu biz bu gücümüzü, bu bilgimizin hepsini Hakan abiden alıyoruz.
Evet.
<laughs> Ona da buradan selam olsun. Peki burada aslında biraz hemfikir gibiyiz. Bundesliga'ya geçelim.
Hemfikiriz, evet. Geçelim.
Leipzig Köln maçını bugün ben konuşmak istedim en azından. Bayer Leverkusen Köln'ü dört sıfırla geçti. O maça bakamadım ama Leipzig'in maçına bakma şansım oldu. Ben burada da net bir şekilde maç sonu bir diyorum. Leipzig Köln'e şans tanımayacaktır.
Benim düşüncem de şu aslında, Leipzig Bayern deplasmanında üç üç berabere kalınca benim Leipzig'e olan inancım arttı.
Oranı artıyor şu an.
Ama geçen hafta Bayern deplasmanda, takımın adını şu anda unuttum, Ben yine berabere kaldı. Görece bayağı zayıf.
Bu hafta Wolfsburg'u geçtiler.
Geçen hafta bir beraberliği var. Bayern'in de aslında bu sene çok tökezlediği doğru. Ama yine de dediğin gibi Leipzig güçlü bir takım. Bayern'le şu anda bir mücadele içinde yani tepe noktası için.
Bu arada zirveyi de Leverkusen aldı şu anda an itibariyle.
Evet evet. Kim puan kaybetse diğeri kazansa o, onun üstüne geçiyor.
Abi e, Borussia Dortmund arka arkaya üç maç kaybetti. En son Stuttgart'tan beş yediler. beş bir. Direkt Lucien Favre'yi direkt sepet ettiler. Yani. Ki Favre'yi tabii Favre'yi ben çok çok beğenirim.
Ki Alman dersin yani, böyle daha sistematik falan dersin.
Yani puan ortalamasına bakalım. ikinin üstündedir muhtemelen. iki yıldır belki hani Bundesliga'da ikincilik Dortmund için çok büyük bir başarı değil ama oynattığı bir sistem vardı. Bir oyun vardı adamın. üç maçta direkt ipini çektiler yani. Biraz Bundesliga'da aslında öyle bir lig.
Aslında ikincilik bence şampiyonluk gibi bir şey. Yani Bayern'i sayma. Çok büyük bir ekonomik güç. Çok büyük bir güç. Onunla kapışamıyorsun. İkincilik şampiyonluktur yani aslında Almanya'da baktığında. Kötü bir sonuç değil. Neyse, olaya dönersem Leipzig bir diyorum ben de.
Oranı da galiba bir otuz beşlerdeydi ama yeniden maç saatinde de güncellenecektir. Lazio Napoli'yi ağırlıyor. Lazio Olimpiyat Stadı'nda.
Senin yine zor seçtiğin zor maçlardan biri bu.
E biz konuşmadık mı hafta içinde?
Doğru doğru.
Ee, sen kendi maçlarını al, ben kendi maçlarımı alayım diye. Yani ben dayatmıyorum. Ben sadece bu maçları almak istedim.
Doğru doğru. Yok canım, yaparız tamam.
Gerçekten zor bir maç. Ama ben burada karşılıklı gol var bekliyorum. Lazio biraz kötü bir dönemden geçiyor. Hatta biraz da Vedat Muriç için ekstra bir takip etme ihtiyacı hissediyoruz ama o da şans bulamıyor. Bayağı bir gözden de düştü. Napoli'de yani aslında bilindik Napoli gibi hala o işte dörtlerde beşlerde geziniyor. Gattuso yönetiminde fena işler yapmıyorlar ama çok da bir aşama kaydedemediler. Ben yine de hem Napoli'nin kolay gol atması, keza Lazio'nun da Ciro Immobile ile çok güçlü bir hücum hattı olduğunu varsayarak karşılıklı gol var seçeneğini makul görüyorum.
Hücum hattı var. Ben de burada iddialı bir tahmin yapayım. Haftaya bir Yani patlarsam da burada tekrar konuşuruz. Ben de üst biter ve Napoli kazanır oranından oynamak istiyorum.
Güzel.
Hem Napoli'ye benim ekstra bir sempatim var, zaten İtalya'da tuttuğum takımdır. Hem de yukarıları biraz daha zorlamak adına galip gelmesi lazım. Lazio da bu maçta mutlaka galip gelmek için böyle bir stresle çıkacaktır. İşler çünkü çok iyi gitmiyor Lazio için. O yüzden ben üst biter ve Napoli kazanır diyorum. Kuponumuzun sürpriz maçı olsun benim tarafımda.
Lazio da Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'le eşleşti. Şimdiden geçmiş olsun dileyelim sevgili <laughs> İtalyanlara.
Değil mi? Evet, sürpriz olmayacak orada belli ki.
<laughs> Şimdi <laughs> Peki son maça geçelim. Atletico Madrid Elche'yi ağırlayacak. Real Madrid karşısında iki sıfırlık gelen bir yenilgi vardı ama bu maçta sanki Atletico'nun biraz daha rahatlaması gerekiyor ve ben çok rahat bir şekilde geçeceklerini düşünüyorum. Hatta Atletico kazanır bir on olduğu için biraz daha oranı yükseltmek istedim ve handikaplı bir diyorum.
Bravo, aynen.
Mantıklı.
Handikaplı bir. Ben de aynısını söyledim.
Oranı biliyor musun diye sorarsan Hakan abi biliyor.
bir elli beş, bir elli beş.
bir elli beş mi?
Yani düşmezse izleyenler izlerken bir elli beş.
Çünkü ben ona bakamadım. Daha doğrusu baktım bulamadım.
bir elli beş. Ben bir de ekstradan Göztepe Hatay maçı için e, Göztepe Hatay maçı için ben Göztepe'nin kazanacağını düşünüyorum.
Tabii bu şanlı Göztepe.
bir doksan oranı var. İyi bir oran. Onun yanında da maçın da üst biteceğini düşünüyorum. Hani üstte de oynanabilir, Göztepe'ye de oynanabilir. Üst Göztepe'ye de oynanabilir. Daha da yüksek oran için. <laughs> Geçen haftaki özellikle son otuz otuz beş dakikada çok iyi futbol, galibiyeti hak edecek bir futbol oynayıp doksanıncı dakikada çok komedi bir penaltı yüzünden bir mağlubiyet almıştı. Bu hafta o yüzden Hatay'ı yeneceğini düşünüyorum.
Vallahi ben Hatay'ı şu an karşıma alamam. Son iki haftadır bayağı iyiler.
Doğru söylüyorsun aslında.
Yani Karagümrük'ü yendiler. Ondan önceki haftada yine galibiyetle kapatmışlardı. Onun için yorumsuz diyorum.
Bir yorum yap ya maça. Bir üsttür, alttır, karşılıklı gol var, yok.
<laughs> Yani ben Hatay kaybetmez diyorum.
<laughs> Ha, okey. O da güzel, o da güzel.
Yani direkt yani çifte şanstan belki hani biraz daha böyle oranların dörtlere beşlere çıktığı anda biliyorsunuz bir on, bir yirmiler bile aslında direkt katlayabiliyor.
Çifte şans, güzel. Etkiliyor.
Onun için fena bir oran değil gibi. Evet, bu haftalık bizden bu kadar.
Bu kadar.
Maçları beğendim bu hafta.
Maçlar çok iyiydi. Ee, güzel.
Hayır, hep bana sallıyorsun da onun için.
Hayır, hayır, bu seferkiler güzeldi. Abi sen bir derbileri getirince çok zor oluyor çünkü.
Abi ama bunlar çok heyecanlı ya. Yani bunları konuşmak istiyorum.
Yok, bu, bu maçlar güzeldi ve bence oranlarımız da iyi. Bunlardan hani yüzde yetmiş beşi tutsa çok güzel olur. Bu arada ben oynuyorum biliyorsun değil mi? Yani bu burada konuştuklarımızı oynuyorum yani.
Tabii tabii. Ben de oynuyorum. Geçen hafta Fenerbahçe'den yattık yani. Hani. Ee,
Abi geçen hafta her şeyden yattık. Baya, ya her şeyden yattık.
orada bayağı patlattı. Fenerbahçe bizi bitirdi gibi aslında.
Aynen.
Galatasaray kazanır dedim ben. Orada işte belki hani bir tık orada bir farklı şeyler olabilir mi diye düşünüyorum. Onun dışında diğer oranlarımın arkasındayım.
Okey.
Sadece biraz Galatasaray maçı. Ufak bir soru işareti ama yine de Galatasaray alır diyorum. Peki bu haftalık Mevzu Bahis'te bizden bu kadar. Gelecek hafta yeni bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.